İyi akşamlar dostlarım. Ben yarın on koşudan oluşan İstanbul programıyla yardımcı olmaya çalışacağım. İki altılıdan oluşuyor İstanbul programımız. Adana'da da bir iki isme dikkat çekeceğim dostlarım. Onu da ben belirteyim. Yarın on koşudan oluşuyor dedik İstanbul programımız. Günün birinci koşusu şartlı üç dişilere ait bir mücadele. Ben son yarışını çok beğendiğim iki numaralı Sea of Wonders'la başlamak istiyorum. Son metrelere kadar e, Müslüm biniyordu o yarışında. Son metrelere kadar da gayet iyi bir mücadele etmişti. Aynaya yakın yarışı e, kaybetti o gün e, Overlord'a. Ben e, yarın Saadettin'le bana göre yarışın en şanslı ismi olduğunu düşünüyorum. Daha sonra bir numaralı Fearless Lady diyeceğim. Bir After Market Lady Chuarta'yı <clears throat> anneden e, Bozdağ Bey gibi bir ismin kardeşi dostlarım. Etkili bir yarış yapabilir diye düşünüyorum. iki bir bende bir tık önde. Daha sonra arası olsa da dört numaralı Good Ranger diyeceğim. Anneden Impossible Impa, Impulsive gibi bir ismin kardeşi. Etkili bir yarış yapabilir. Bir dinçlik yarışı yapabilir. Daha sonra yedi numaralı Queen of Darkness ve son olarak da son yarışında on boy startta kalmasına rağmen sonlardaki e, güçlü ataklarını çok beğendiğim altı numaralı Prenses Ayşe diyeceğim. Eğer ki start sıkıntısı yaşamazsa etkili bir yarış yapabileceğini düşünüyorum. Günün ikinci koşusu Red Bishop, yani e, üç yaş İngilizlerin e, şartlı bir mücadelesi. E şimdi e, yanlış hatırlamıyorsam da üçe bölünüyor. Aynen üçe bölünüyor dostlarım. Bu ilk ayağı. Ben özellikle idman pistinde çok iyi gördüğüm bir altı numaralı Spring Atak'la başlamak istiyorum. Bir Win River Bintay'ı. Anne Spring is Here. E, yani Tatlı Bahar, Spring Break gibi isimlerin anneden kardeşi. İdman pistindeki görüntüsünü yarışına yansıtması halinde ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Daha sonra dokuz numaralı Scar, e, Scarlet Sea diyeceğim. Bir Natif Kaan temsilcisi. İdmanlarını Ankara'da yapıyor. kırk dokuz yirmi beşlik gayet iyi bir dereceyle bu yarışa geliyor. İyi, iyi bir işle bu yarışa geliyor dostlarım. Daha sonra bir numaralı Bone diyeceğim. İdmanda otuz yedi yirmi dört işinde ben çok akışlı gördüm bu ismi. Ee, daha sonra da on bir numaralı e, Şu Sinea galiba Ahmet'in bindiği tay, onu da yazarak bu yarışı geçmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Günün üçüncü koşusu şartlı dört mücadele bin beş yüz metrede yapılacak. Şimdi burada bir yengeç var dostlarım. Ee, Berksoy temsilcisi Anne Giray, nitelikli bir isim olduğu aşikar. Ben rakip olarak da yani rakibi gördüğüm dört numaralı Efesli Halil'in de biraz arası olmasından dolayı ben yarın Yengeç'in son idman görüntüsünde gayet iyi gördüm. Net bir yarış yapacağına inanıyorum. Benim İlk altının ilk bankosu olarak Yengeç'i sizlere önermek istiyorum. Ben yarın kazanacağına inanıyorum. Hişman'la da bütünleşiyor zaten bu isim dostlarım. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise kısa vade yedi bir mücadele iki bin sentetikte yapılacak. E, şimdi burada da ben bir ismi banko olarak önereceğim. Bu isim üç numaralı Arsmen olacak dostlarım. Şimdi neden Arsmen? Arsmen'in son yarışındaki kötü koştuğuna aldanmayın. Bir ilk ya-, yani yarış başladı. Zabun'la beraber bir yaklaşık üç yüz dört yüz metre lüt yaptılar. O inat etti, o inat etti. Özcan inat etti, Karataş inat etti. Karataş liderliği alsa da o ilk dört yüz metrede yaptık, yaptıkları birbirlerine presten dolayı ben Arsmen'in etkilendiğini düşünüyorum. Yarın yani rakiplerine de bakıyorum, hep ağır kanlı isimler dostlarım. Ekürler olsun, Zlatibor olsun, Magnum Opus olsun, Katma Değer olsun, Graşov olsun. Hep yani Katma Değer belki sekiz yüz bin civarı gelecektir. Fakat yani Katma Değer'in son kazandığı yarıştaki avantajı Özcan'la Karataş birbirlerini yıprattılar. Bunu da çok iyi değerlendirir Hişman. Hemen bunların sağ arasına gelip düzlükte yaptığı at-, güçlü ataklarıyla yarışı kazandı. Fakat bu yarış öyle bir yarış olacağını ben düşünmüyorum. Yani, e, dediğim gibi hep ağır kanlı isimler. sekiz yüz bin civarı da büyük bir olasılıkla katma değer gelecektir. Fakat Arsmen inatçı bir isim dostlarım. Ben yarın idman pistindeki görüntüsünü de çok beğendim Arsmen'in. Bayağı iyiydi, e, dostlarım. Yarın Karataş'la ben bir beyaz bayrak ayna yarışı yapmasını bekliyorum ve benim banko adayım, e, ikinci, ilk altılıdaki ikinci bankom Arsmen olacak. Günün beşinci koşusuna şartlı birin işte diğer, e, bölünen yarışında ise aslında burada bir isim çok nitelikli bir isim olduğunu düşünüyorum. Çok etkili de bir yarış yapabilir dostlarım. Yani, e, ben iki tekle geldim. Altının da ilk ayağı, ikinci altının da ilk ayağı. Orada da ben iki banko önereceğim. Fakat bir isimden çok etkili bir yarış bekliyorum. Bu isim on bir numaralı Stra-, e, Strawberry Girl olacak. Baba Kaneko, anne I, I Am Dead Check, yani Alihan'ın anne kardeşi. İdmanda da gayet iyiydi. Akışlı bir görüntüye sahipti. Ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum da-, dostlarım. Aslında şöyle, riski seven dostlarım, ya ben riske gireceğim deyip altın, yani ikinci altının ilk ayağında risk isteyen dostlarım Strawberry Girl'le bu, e, adrenalin yar-, yaratabilirler kendilerine. Ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum on bir numaralı Strawberry Girl'ün. Ee, yani Strawberry Girl ve diğerleri gibi bir yarış benim düşüncem. Çünkü çok iyi koşmasını bekliyorum. Daha sonra yedi numaralı San Remo diyeceğim. İdmanda çok iyi gördüm. altı numaralı Samuray, üç numaralı Gezgin. Bunlar hep idmanda iyi görünen isimler. beş numaralı Madman, sekiz numaralı e, Bolşoy, bu da bal arısı temsilcisi. Son olarak da ben iki numaralı Forza Toket diyeceğim. Onun da idman görüntüsünü çok beğendim. Fakat ben on bir numaralı Strawberry Girl'den çok ters bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise dostlarım benim, e, çok net favorim altı numaralı Gürdal Bey olacak. E, Arif Ço'nun öz kardeşi bu kır kardeşi. E, yani e, ilk yarışında gösterişli kazandı Müslüm'le. Yarın da bana göre kazanmaya yakın görünüyor. E, fakat şimdi burada tecrübeli isimlerle koşacak. Bu belki kendisi için bir dezavantaj olabilir ama nitelikli bir isim olduğunu da söyleyeyim. İdman'da da kırk iki yirmi yedi işini ben çok beğendim. Buna özellikle dikkat çekmek istiyorum. E, öncelik rakip olarak da ters bir isimle ben başlamak istiyorum. Bu isim beş numaralı Abone. Bakın Abone hayatında tek bir sentetik yarışı var. Onda da pek başarılı olamadı. Fakat bu yarışına gelirken idmanda binini altılara indirdi. Sonu yirmi altı yaptı. Müthiş bir e, idman işiyle bu yarışına geliyor. Çok farklı bir yarış gelebilir beş numaralı Abone'den. Aman aman dikkat diyeceğimiz bir isim olabilir. Yarın beş numaralı Abone. Daha sonra arası olsa da binini dokuz sonu yirmi yedilere indirdi. İşi bulunan dört numaralı Kudretim diyeceğim. Daha sonra bir Kaysber temsilcisi bir numaralı Dağ Avcısı. üç numaralı Uğur Perisi ara ara startta kalıyor. Kalmazsa tehlike yaratabilir. yedi numaralı Simrata ilk yarışını kazandı. Biraz ara verdiler. Son olarak da ben on bir numaralı Karadeniz'im diyeceğim. İdman'da gayet iyi gördüm binin on bir sonu yirmi sekiz işinde. Dinç duruyordu. Bir Berksoy temsilcisi ters bir yarış yapabilir. Günün kısa vade dokuz. üç yaş İngilizlerin uzun mesafe yarışı. İşte şöyle diyelim. Tendürük'ten sonraki ilk uzun yarışları Sadık Eliyeşil yarışı. Yani şimdi Adana'da çim bekleyip ikide iki uzun yarışıyla buraya gelen bir Burgaz var dostlarım. Çok nitelikli bir isim. Baba King David, belki King David'in bugüne kadar e, ki en iyi tayı. Bunu özellikle dikkat çekmek istiyorum. E, anne Tizbi bir Yavuz Star temsilcisi. E, uzunda kazandığı iki yarışı var annesinin. E, yani bana göre Gazi'ye giderken İstanbul'daki ilk randevu Sadık Eli Yeşil yarışı. Yani Sadık Eli Yeşil koşusu. Şimdi ön tarafta e, yani ben aslında bir isim var. Ön tarafa ben onun hamle yapmasını bekliyorum. Çok ters de koşabilir. Fakat ben Burgaz'ı tek başına bırakacağım. Kalibresine inanıyorum, kalitesine inanıyorum. Fakat size antiparantez bir ismi takip edin diyeceğim. Bu isim dokuz numaralı Rank Kingdom olacak. Bakın Rank Kingdom bir Victory Gallop Uni Baby temsilcisi. Anneden Cherry Cherry Lady ile kardeş. Yarın ön tarafa idmanda da müthiş bir görüntüye sahipti e, Rock Kingdom. Ben Burgaz'ı tek başıma bırakacağım. Çünkü uzunda son yarışında Skyline'a çok net bir galibiyet yapmıştı Adana'da. Ben İstanbul pistinde yadırgayacağını düşünmüyorum. E, fakat Rank Kingdom'ı bir takibe alın dostlarım. Bu tayda iş var. İdmanda müthişti. Ve Victory Gallop baba anne Ünlü Baby, yani Cherry Cherry Lady gibi bir ismin anneden kardeşi ön tarafa ben hamle yaparsa çok değişik bir yarış koşabilir. Takibinizi alın. Burgaz bankomuz. Fakat Rock Kingdom dediğim gibi Bir not defterinizde olsun. Bu yarış takibinizi alın. Yani ben ikinci altılıda Burgaz'ın yanına at yazacak olsam önce Rock Kingdom'u yazardım. Bakın bunu özellikle dikkat çekmek istiyorum dostlarım. Ben çok etkili e, bir tay olacağını düşünüyorum ilerleyen dönemde. İdmanda müthişti. Bakın özellikle dikkat çekmek istiyorum. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise yani burada da Rhythm Divine biraz arası var. Yaklaşık bir yani üç yüz gün gibi arası var. Yani burayı tek atmazsan her bir ata bir o kadar şans vereceğim bir yarış. Ben ondan dolayı grup bir galibiyetleri bulunan bir isim olduğu için Rhythm Divine'ı tek başına bırakacağım. Ben dinçlik yarışını sevdiğini düşünüyorum. Son yarışını kazanırken de ondan önce de sekiz ay arası vardı. Geldi kazandı. Ben grupta biraz dişine göre olduğunu düşünüyorum Rhythm Divine'ın. Yarın e, Özcan da tanıyor kardeşimiz. Ben e, düzlük üstünde yapacağı ataklarıyla yarışı lehine çevirip kazanmasını bekliyorum. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde ise dostlarım, yani e, burada idmanda iyi gördüğüm bir isim var. on numaralı Lady Curry. Şimdi bir Luxor Loud, Loud pardon. Luxor Loud, yani anne Good Curry, baba Luxor. Yani e, Good Curry kumda iyiydi. Sentetikte kazandığı yarışları vardı. Fakat Luxor'a çekilmiş. E, o şap hamurdu. E, Good Curry'nin babası. Bu Luxor'a çekilmiş. Ben çimde yapacağını düşünüyorum. İşte ön tarafa Akın kurnazlık yapıp düşerse çok ters bir yarış yapabilir. Bakın özellikle dikkat çekmek istiyorum on numaralı Lady Curry'e. Akın ön tarafa düştü. Yarışı da hafif rolantiye alırsa çok ters bir yarış yapabilir. on numaralı Lady Curry benim favorim. Daha sonra yedi numaralı Shine On Me. O da bir Scarface Lady Wolf. Tam bir mesafe tutacak bir pedigri var. Ee, anneden yanlış hatırlamıyorsam ben Cosmic Dancer'ın kardeşi. Ee, baba da zaten Scarface. Ee, mesafe tutacağına inanıyorum. Daha sonra üç numaralı Keeper, Keeper of Time. E, Şampiyon Long Runner'ın e, babadan kardeşi Gio Ponti tehlikeli bir yarış yapabilir. Daha sonra altı numaralı Runner Ranger, beş numaralı Panko Villa idmanda çok iyi gördüm. Son olarak da yine idmanda iyi gördüğüm bir numaralı Aviator diyeceğim dostlarım. Burayı altı isimle geçtik. Günün onuncu koşusuna geldiğimizde ise yani aradan sonra iki yarış koşup son yarışını çok güzel kazanan sekiz numaralı Kral Ömer'le başlamak istiyorum. Ben e, o kazandığı yarışını çok beğendim. Hatta virajı da en gerilerde döndü Görkem Özçelik kardeşimize. Fakat o gün çok iyi bindi Görkem gerçekten. Seyredebilirsiniz. Müthiş aralara girip güzel bir galibiyet elde etti. Net favorim. Fakat e, Uzun aradan sonra iki üç yaş görüp kondisyon açığını kazanıp ve son yarışında tecrübesiz aprantisiyle bile bin dört yüz sentetiğini bir otuz dört içinde koşup ikincilik elde eden altı numaralı Güldür Güldür diyeceğim. Zamanı geliyor dostlarım, özellikle dikkat edelim. Daha sonra kilosu ağır olsa da son yarışında Kral Ömer'in kazandığı yarışta iki üç defa kapanan ve İdman'da otuz dokuz yirmi altı işinde İngiliz gibi görünen üç numaralı Ciğerdelen demek istiyorum. Daha sonra on bir numaralı Sarraf Şah diyeceğim. Ön tarafta rahatsız edilecek. Ee, ben bir isim de göremedim. Ters bir yarış yapabilir. Ee, daha sonra e, Ekürler'den dokuz numaralı Cesur Mizra, on numaralı Neşet'in ve son olarak da yedi numaralı Salvo deyip ben e, İstanbul programını ilk altılıda iki banko, ikinci altılıda iki banko ile geçiyoruz. Yani toplamda dört banko ile geçtik dostlarım. Ben şimdi e, Adana programında da yani e, şöyle söyleyeyim dostlarım. Günün dördüncü koşusu yani e, altının e, üçüncü ayağında. Şimdi bu yarışa geldiğimizde aslında e, bu Aybüke son yarışları hiç fena değil. Grup da fena değil. Kendi tam dişine göre. E, yani iyi koşacağını düşünüyorum ben. Fakat zor bir yarış. Buna özellikle dikkat çekelim. E, günün beşinci koşusunda ise e, dostlarım aslında e, sert bir yarış bizi bekliyor. Burada ben Tırmıl Efes'i ve Perihana'yı bir tık önde görüyorum. Fakat dört numaralı Luminari'den de etkili bir yarış gelebilir. Yani üç dört beş bana göre bu grup için yeterli gibi görünüyor. Günün altıncı koşusu altının beşinci ayağında. Şimdi ön tarafta Baba Kuve, işte Romolo, Abjar Kız gibi, Pastor gibi isimler, Bosendra gibi isimlerin oluşu bence dört numaralı Karabayırlı'ya yarıyor, yarıyor. Yarın Adana programında benim şablonumda tek başına bırakacağım isim dört numaralı Karabayırlı olacak. Etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Benim bankom e, Karabayırlı olacaktır dostlarım. Günün son ayağına geldiğimizde ise bakın e, burada e, birkaç ismi, takipte olduğum isimler var. Onları ben size söyleyeyim. Bunlardan biri on bir numaralı Atlas Çiçeği. E, bir diğeri on dört numaralı Ağaca Bey'i. E, burada bir isim var. Bakın takibinizi alın. Ön tarafta da e, tempoyu belirlerse çok ters bir yarış yapabilir. E, bu isim yedi numaralı Porsche. Yani aslında biraz e, işte araya iki falan da var. Fakat bu sanki bir tık daha onlardan ön tarafa e, daha rahat düşecek gibi geldi bana. Kilosu da uygun. elli üç kilo Mustafa Manav kardeşimiz biniyor. Yani e, ondan da ben etkili bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Adana ile ilgili zaten yarın Twitter'da da müsait olursam dostlarım ben şablonumuzu paylaşacağım ama net bankomuz Karabayırlı olacak, bilginiz olsun. E, Twitter'dan Dediğim gibi bizi takip etmeyen dostlarımız olursa Kingsman sıfır bir sıfır bir'den bizi Twitter'da bulabilirsiniz. Yani bütün harflerimiz küçük küçük Kingsman yazıp sıfır bir sıfır bir'den bulabilirsiniz. Ve bizi seyredip kanalımıza abone olmayan dostlarımız varsa bizi hem videolarımızı hem canlı yayınlarımızı beğenerek hem de abone değillerse de abone olarak bize destek sağlarsanız ben bu konuda da memnun olurum dostlarım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.